Merhaba arkadaşlar, ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda bugün yine Fakir var. Hoş geldin Fakir. Keltoş Fakir.
Arkadaş.
Nasılsın, iyi misin?
Ne? Şapka ver bana.
<laughs> Hayır, vermeyeceğim.
Şapka ver.
Arkadaşlar bu arada lütfen size video açıdan like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir şey yapacağız ama bunu Fakir'e bile söylemedim. Çünkü bugün Fakir'le bizim bir eve ihtiyacımız var, değil mi Fakir?
Nerede? Evet. Bir de bir şey diyeceğim ben. Abi şimdi tüm set sende. Aslında kılıcın sende durması lazım. Setin bende durması lazım. Çünkü sen güçlüsün.
O zaman şöyle yapalım.
Benden büyüksün.
O zaman şöyle yapalım. Sen bunları al, ben de böyle yapayım.
Kaskı ver. Kaskı ver yeter bana, tamam. Al ayakkabını senin olsun.
<laughs> Artık keltoş değilsin, evet.
Kask yeter.
Güzel ama ayakkabıyı da al bence. Gel gel gel. Al bunu da al sen.
Ben kafamı korusam yeter.
<laughs> Kafamı korusam yeter diyor. Sanki motor sürüyor ya. Neyse. Arkadaşlar bu arada bu videoda eğer 10.000 like falan gelirse gerçekten çok çok mutlu oluruz.
Ay.
Facecam'de köyde olduğum için maalesef yok. Yarın da bayram galiba.
Köy var burada.
<laughs> Neyse, yarına video güzel olacak.
Köy var burada. Köy.
Neredesin bakayım? Aa, burada köy var.
Köy.
Süper süper süper.
Köy.
Gel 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 gel. Arkadaşlar bu arada ev yapmaya hiç gerek kalmadı. Bakın görüyorsunuz, burada köy bulduk bir tane.
Ama çeşmesi bile var köyün. Ben su içeceğim. Çık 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 çık. Beni tutmayın.
Çeşmesi var, su mu içeceksin? <laughs> Tamam, seni tutmuyorum. <laughs> Hadi gelmişken ben de size bu arada bir su içeyim.
Aa, ben de bir tuvaletimi yapayım şuraya.
Oh, iç. Ya o çeşmeye tuvalet mi yapılır fakir, git ya Allah'ım ya.
Aa. Aa, ben bu evi istiyorum.
Gerçekten var ya, manyaksın sen.
Ben bu evi istiyorum. Bak herkesten ayrı yaşayacağım. Şu ev benim. Şu ev.
Nasıl bu ev senin bakayım?
Bu ev benim.
Aa, güzelmiş aslında burada. E tamam, burası güzel.
Aa.
Burada kal sen.
Ben bunu sevmedim yok.
<laughs>
Şu ev benim. Şu. Şu ev benim.
Hangisi? Bence hangisini al biliyor musun?
Aa.
Bak gel benimle, gel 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 gel.
Bunu alıyorum. Bunu.
Gel beni al. Gel beni al. Ne oldu fakir? Ne oldu fakir? <laughs>
Aa, oluyor? Yardım et, yardım et.
Ne oldu fakir?
Allah rızası için. Lütfen.
Arkadaşlar gördüğünüz fakir evi çalmaya çalıştı, evde ona.
Abi.
Allah, ölüyorum lan, çok vuruyor bu.
Aa.
Bunu öldürmemiz lazım. Lan bırak benim arkadaşımı, fakiri. Allah fakir kaç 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 fakir, ne yaptın sen ya?
Abi büyüksün abi, yardım et abi.
<laughs> Abi büyüksün diye ev seni kovalıyor.
Büyüksün. Yardım et.
Arkadaşlar bu arada Allah ben ölüyorum. <gasps> Bir kalp bir kalp bir kalp, vallahi bir kalp.
Goleme çekeceğim lan onu. Gel lan. Erkeksen bana vur lan. Gel lan.
Erkek sen bana vur diyor, kaçıyor fakir.
Allah dur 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 tamam. Gel lan gel. Erkeksen gel.
Öldüreceğim bunu. Göber lan.
Abi bırak da goleme çekeyim ben bunu.
Bırak arkadaşım.
Bırak bırak goleme çekiyorum.
Aa, golemle savaşsın, aynen aynen, golem bununla savaşıyor. Gel lan buraya. Ben de arkadan arkadan vuracağım arkadaşlar.
Allah.
Bırak lan bu arkadaşımı bırak.
Golem değil. Arkadaş benim ya.
Arkadaşlar bu arada Sakar'la Keko'da birkaç gündür yok.
Bir yere atsana şuna.
Onlar tatile gönderdik. Onlar gelince ekiple videolara devam edeceğiz. Ama sizler de bu sırada like'ları lütfen patlatmayı unutmayın.
Vur bakayım bana. Vur ağzını kır onun golem.
Vur golem.
Hadi golem.
Golem vur. Vur golem. Hadi golem.
Abi golem veriyor, golem veriyor.
Golem de ölüyor. Oha. Ev çok güçlü arkadaşlar. Bayağı vuruyor ya bu.
Oha dur dur. Her yeri kırıyor, şuna bak.
Evet, manyak, her yeri parçaladı.
Abi sen de vursana arkadan arkadan.
<gasps> Bak bak bak, bir sürü yemek buldum. Aa, kırıldı.
Ay.
Golem kazandı lan, golem adamsın lan sen. Necati abi. Bunun ismini Necati abi.
Adamsın be. Şimdi sen de öl bakayım. Bay bay.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Şimdi sen nane yemedin mi?
Sen Necati abi niye öldürdün şimdi? <laughs>
Zaten öyle acı çekiyorum, ben de acısını çektim.
Aslında doğru, biraz acı çekiyordu ama neyse, bayağı da eşyamız oldu vallahi bu sayede arkadaşlar, güzel oldu.
O arada ben evimi kendim yaparım. Bana blok ver.
<laughs> Hayır vermeyeceğim.
Ben istemiyorum evi.
Hayır vermeyeceğim.
Yok, kendim yaparım.
<laughs> Vallahi arkadaşlar inşallah bu ev canlanmaz. Ben de bunu mu alsam bakayım bir. Yok bu güzel değil ya. Ben biraz büyük istiyorum.
Evet sen bunu al, bunu al. Hadi sen bunu al. Yok yok yok. Onu al sen, onu al. Hadi. Hadi hadi.
Hangisini?
Şunu şunu şunu. Ben de karşısındakini al.
Ya oğlum bak, ben Bay Doktorum. Bana bir şey yapamaz ev. Al. Bak bana. Allah Allah Allah.
Hadi.
Lan lan fakir. Lan fakir lan.
O bakın o Bay Doktor'u sen değilim.
Ya fakir ya.
Ben değilim. Bay Doktor olanını bırak beni.
Arkadaşlar lan ev tarafından kovalanıyorum.
Gücümüzü kaybettirdik.
Çok kötü bir şey. Arkadaşlar lütfen yardım edin. Bunları nasıl öldüreceğiz ya? Biz nereye düştük böyle? Allah kahretsin. Kaç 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 kaç.
Hala mı kovalıyor? Neyse ben de evin çatısından izlerim seni.
Evet bu. Ya fakir ya, gel yardım et bana. <laughs>
Neyse. Mısır patlatması al da gel. Tam burada çekirdek çitleyeceğiz. Hadi bakayım.
Çekirdek mi çitleyeceksin? <laughs> Köylülerle mi konuşuyorsun?
Ama geliyor geliyor. Film başlıyor. Film başlıyor, geliyor. Ne haber?
Köylüler yardım edin bana ya. Hamdi abi şuna bir tane vurun lütfen ya.
Arkana bak. Arkana bak. Arkana bak, arkana.
Of of, ölüyorum ölüyorum. Aa, ölüyorum. İki kalp iki kalp iki kalp.
Yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak, yukarı bak.
Neredesin? Aa arkadaşlar bakın oradan beni izliyor.
Arkanda yukarı.
Lan fakir lan fakir, ben seni kurtardım. Aa bir dakika, bu evleri de parçalıyor.
Abi her yeri kırıyor ya.
Her yeri kırıyor.
Her yeri.
Kır lan buraları da.
Ay ay ya.
Ben şu yemekte, Allah yaklaştı yaklaştı.
Oy, ağaca baksana abi. Ağaca şekil verdi, şekil.
Arkadaşlar görüyorsunuz, çim biçme makinesi gibi. Bunu şimdi dağa götüreceğim. Bakalım dağın üstünü parçalayabilecek mi? Fakir sen de gel fakir.
Parçalar. Gelin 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 gelin. Ama ben Ahmet abi
Madem seni öldüremiyoruz biz de seni kullanırız. Arkadaşlar şu dağın içini parçalatalım. Belki buraya da güzel bir dağ evi ekleriz.
tünel yaptır ona, tünel yaptır. Tünel yaptır ona.
Tünel mi? Aa burada bir tane aslında yer var.
Tünel.
Dur bakayım, buna maden kırdıralım mı? Çok güzel olur. Aa geliyor. Geliyor manyak geliyor.
Eeeeh.
Allah geliyor. Öleceğim.
Kırıyor kırıyor kırıyor.
Öleceğim. Dur dur, iki kalp iki kalp iki kalp.
Abi dur dur. Ben alıyorum, ben alıyorum şunları. Bekle. Gel lan erkek, sen bana gel lan. Gel lan.
Sana gelmiyor ki, sadece beni kovalıyor.
Abi gelmiyor.
Arkadaşlar evi ondan almak istediğim için bakın beni kovalıyor. Ama dur dur fakir, ileride bir tane daha buldum kanka. Gel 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 gel.
Bana gelmiyor mu?
Evet sadece bana bu şey saldırıyor.
Ve beni öldürüyor bu arada.
<laughs> Arkadaşlar madene soktuk şimdi.
Yürüdü.
Gel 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 gel. Gel koçum gel.
Geliyor.
Fakir gel kanka gel.
Geliyor mu?
Buna diamond bulduralım. Allah arkadaşlar taktik is coming.
Evet. Ama kırdığı insanlar çıkmıyor ki.
<laughs> Of of of, her tarafı kırdı, her tarafı kırdı. Şuna bakın.
Ve oyun donuyor. O derece kırıyor.
Evet oyun donuyor arkadaşlar, kaç tane blok kırdı. Ben burada kaldım.
Abi maden bulma. Maden bulma bakın.
Geliyor geliyor.
Bu arada arkadaşlar video 15.000 like atarsanız bunu indirme linkini açıklamalara koyarız. Siz de bu şekilde maden yapabilirsiniz istediğiniz gibi.
Aynen arkadaşlar.
Bak o kadar kırdı.
Kaçacağım buradan. Bırak beni. Bırak. Bırak bırak, öleceğim. Fakir bir kalp. Allah öldüm ya.
Haydi.
Öldüm ya.
İtemlerini aldım ben, korkma.
Hayır ya.
İtemlerini aldım, korkma.
İtemlerimi al kanka. Arkadaşlar ben fakirin yanına gidip hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar fakirle sonunda buluştuk. Geldi dostum, öldürmüş evi de.
Evet.
Ama o kadar canını ben azalttım aslında. Bak o kadar şeye soktum, tünele soktum. <laughs>
Ahmet kendini Sana. Dur dur.
Biz şimdi ne yapacağız? Bir köy daha var. Gel gel gel. Buradaki köyde bir şey olmaz.
O kadar şeyi sen bana verdiysen ben de sana bir ödül vereceğim. Hadi hadi. Al.
Sen bana ödül ne verebilirsin ki? Çok çok zombi eti. <laughs>
Al. Bye. Yeter o para.
Ödüle bak, gül verdi. Lan benim zırhlarımı getir buraya.
Yok yok.
<laughs> İyi fakir, ben gidiyorum valla.
Bundan sonra kaç kaç.
Köylüler beni tanıyor. Ben zaten ünlüyüm. Gideceğim köylülerin yanına.
Vallahi gel, vallahi gel, vallahi gel, vallahi gel.
Sen gece benden kebap istersin. Mangal yapınca hemen Bay Doktor abi bana da etten ver diyorsun ama.
Oo, bu evlerde bir şey var mı? Ahmet, bu evlerde bir şey yok. Bundan sonra benim evlerim kum evi olacak.
Valla. Aa, harbiden ha.
Aa, tapınak mı bunlar? Aa, abi, bunu kırarsak ne olur? Bir gelsene, bir gelsene, bir gel.
Her şey güzel olacak inanın lan bugün. Yarın ve yarınlar doğar bir güneş açar.
Bekle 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 bekle.
Oradan gidiyoruz,
Allah neredesin fakir ya? Ha buldum, neredesin?
Burayı kırarsak ne olur? Bakın burada değişik bir şey var.
Ya burada ne olabilir? Alt tarafı 4 tane bir şey koymuşlar, Allah Allah. Bu bence görüntü diye koymuşlar.
Belki bir şey yok. Yok.
Dur bakayım. Kum var.
Bir şey yok, tamam, bir şey yok.
Ha bir şey yok, evet. Aa bir şey diyeceğim. Kırdığımız itemler gelmiyor. Oha niye?
Bay bay.
Ya fakir beni kandırdı ya arkadaşlar, yine beni kandırdı ya. Bakın beni burada bıraktı. Fakir yardım et. Bana item gelmiyor fakir. <laughs> Ya arkadaşlar.
Meşe bloklarını dönüştüreyim de öyle kırayım. Bana da gelmiyor.
Vallahi item gelmiyor. Büyü mü yaptın, ne yaptın? Bana bir şey blok at bari, blok at. Burada kaldım, vallahi burada kaldım. <laughs> Ya ben buradan çıkacağım.
Tamam hadi.
Ben buradan çıkacağım, sen bekle.
Hadi attım.
Hiç bu ya. <laughs> Ya fakir, ya fakir. Senin odunun bitecek ki, bekle.
Bitti.
Aha da çıktım, aha da çıktım. Gel bakayım buraya. Gel lan buraya. Popona popona vuracağım. Gel buraya gel. Arkadaşlar bu arada sizler de video izlerken umarım eğlenmişsinizdir. Videomuza lütfen like atmayı unutmayın. Uzun videolar için ne kadar çok like o kadar çok uzun video.
Abi bir dakika vurma, bir şey diyeceğim, bir dakika vurma. Bir şey diyeceğim lütfen. Çok önemli.
Tamam vurmayacağım gel. Tamam.
Vallahi. Dur dur. Dur be. Dur, bir şey diyeceğim.
Tamam durdum. Durdum.
Dur lütfen.
Heh.
Vuruyor musun?
Duruyorum. Ya. <laughs> Sen var ya gerçekten bir dayağı hak ettin. Arkadaşlar bu arada eğlence kanalımızda açıldı, haberiniz olsun. 2 ay oldu, hala video atamadım ama 5 tane falan video çektik. Ona da Alperen Sağlam yazarak ulaşabilirsiniz. Ekranda zaten TikTok'ta Instagram çıkıyor. Oraya da komik videolar atıyorum. Bakmayın.
Abi o kim?
Gel gel gel.
Abi o kim?
Sen yürek yemişsin, gel buraya gel. Ha, sen <laughs> Abi de abi de abi de.
Hayır dur yarım kalk. Yarım kalk. Vallahi yarım kalk. Dur dur dur. Vallahi yarım. Abi abi lütfen abi. Lütfen.
Video ne olur like atın da, video ne olur like atın da.
Abi abi.
<laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Görüşmek üzere ve sen ölümüne susadın, gel ya. Hadi bay bay. Ben de bunu kovalayacağım. Ama var ya bu sefer seni sakat bırakacağım fakir. Gel buraya. <laughs> Hadi bay bay.